Hepinize merhaba dostlar, selamlar. Ben de Zaten Müslik. Dostlar, bugünkü videomuzda Minecraft oynuyoruz ama arı olarak bitirmeye çalışıyoruz dostlar. Videoyu beğenmek için like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer bu seriyi istiyorsanız dostlar, hangi hayvanı istiyorsanız yorumlara yazın. En çok isteneni yapacağım dostlar. Evet, siz de like atmayı, abone olun. Videomu açın, hemen videomuza geçelim. Şimdi dostlar, köyden hemen lootumuzu yapalım. Şöyle hemen şu saman falan gidelim dostlar. Bunların uçmak biraz farklı. Tıklayınca zıplıyor yani. Öyle uçuyor. Biraz farklı zorlanacağız ama sıkıntı yok. Şöyle ben hızlıca saman balyasını alalım. Şunlara kanka. Şöyle hemen hızlıca madene inelim. Bura bu köy size tanıdık gelmiştir. Bizim Minecraft o sıradaki köy. Şunları hemen al. Alalım işte. 20. Şunları hepsini yeter tamam. Şunları da alalım ya. Lazım olur bize yemek. Yani 5 canlı falanız. Ölürüz diye. Bakın şöyle gidiyor mesela. Zıplayınca mesela şöyle uçuyor mesela. Anca uçuyor tabii ki. Şöyle şunları kır kanka. Bunu da kır. Kır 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 kır. Bitti mi yok? Bitmedi, daha var. Yetişmiyor muyuz? Yetişiyoruz şurada. Tamam, bitti. Şunları ver kanka. Zıplamayı düşünüyor musun? Sakin ol. Aslında bir tane craft table yapalım. Şunların hepsini dönüştür. Yani şundan yap. Bunları bir dönüştür kanka. Tamam, onlar dönüştü. 4, 8 tane çubuk yap. Hepsinden bir tane taş kazma. Ay pardon. Tahta kazma. Yemek falan yapabiliyor muyuz? Yap kanka bütün yemekleri. 63 tane güzel. Bir kasacak bir yer lazım. Şuraya yeriz. Bakın böyle uçuyoruz işte ya. Şöyle kır kanka şunları. Hemen taş devri başarımızı alalım. Kanka zehir vermiyoruz ha. Bak ölme ölme. Ya senin ben var ya. Aa tamam. Yatağa tıklamışız ha. Sıkıntı yok o zaman. Neyse, boşa tahta kazmayı kullandık ya. Sen kazadan öldürdü bizi.
Şöyle. Ölürüm seni de. Hadi ben senin yanında diğer bölümde örümcek olacağım. Örümcek olarak bitireceğim. Belki. Size de yorum yazın dostlar. Ne olarak bitirmeyi istiyorsanız. Yazın. Ya ben bari hiç sevmedim ya. Bir sevmeli olacağını hiç seçmezdim. Bayağı sıkıntılıymış. Zehir de vermiyor. Zehir verse neyse. Normal insan gibi yiyor. Şöyle uçalım. Ve uç kanka, zıpla. Şimdi bir tane taş balta yap kanka şöyle. Bir tane taş kazma. Tamam, şunların hepsini. Tamam gel, şunların hepsini yukarı at kanka. Sen gel. Şunu şuraya kır. Az biraz daha bir taş kazsak güzel olur gibi. Biz şu an eğiliyor muyuz? Bakayım şöyle F5'ten. Yok, o zaman niye yürümüyorsun? Tamam, şu an gidiyor. Kır kanka şunu. Bak, tamam, kırdı hepsi. Şunları biraz alalım dostlar. Bunlar çok lazım olacak ya, ondan dolayı alıyorum. Bunu sıkıntı çekmiyorum çünkü hemen şimdi madene ineceğim. Ondan sonra let's go. Nether'a falan filan. 26 tane oldu. Şunu da kır. 29. Son bir tane daha kır kanka. Demir golemi vurup kaçabilir miyiz aslında? Hilesi iyi olur da. Oha, tek attı. O zaman ne yapacağım? Şimdi o zaman zehirlesek işte aslında. Şöyle olsa vurup. Tamam tamam, kaçtım kaçtım kaçtım. Ne oldu lan? Buradayım burada. Gel gel. Buraya düştük kanka. Vurabiliyor musun lan bunu? <laughs> Üstüne düştüm ya. Neyse. Şöyle değil miyiz? Evet, şöyleyiz. Şuradayız hemen. Şuraya inersek bizi bulacağını düşünmüyorum. Bizim de işlerimiz var. O da kaç tane sen? 3 tane, tamam, bir demir kazma yaparız. Kıyafet yap hemen. Bir tane demir kazma yap kanka. Şöyle bir tane demir kazma. Şundan bir tane balta yapsan sevinirim. Tamamdır. Demir kazma, ay yok, bir şey yapmamışım. Ben kazma yaptım yok, kazma yapmışım. Tamam, bir şey yapmamışım. Yani beynim error verdi tam.
Şunu bir al kanka. Şu evdeki yatağımızı alalım. Şu evdeki yatağımızı alalım dostlar. Sonra hemen. Kalkan yatağımdan. Şu yatağımı alırım ben. Tamam, yatağımı da aldım. Kanka açacak mısın? Şimdi şurada bir maden girişi vardı şurada. Şurada olması lazım aynen. Hop, demir kazmayla in aşağı hızlısınlar. Ya kanka hadi gidin ya, canım çok az zaten. Şurada. Zaten 5 canlıyım. Sinir uğraşıyorum ya. Ve uçamıyor ya, çok sinir oluyorum. En azından uçsa havada kalacak. Yani havada kalmıyor. Neden bilmiyorum. Öyle yapmışlar bu şeyi, arıyı. Şöyle şunları. Cadılar dikkat etmemiz lazım ya. Çok sıkıntı cadılar. Ölmek istemiyorum cadılara karşı. Şöyle kanka. Creeper. Hani ölünce de hasar yiyince şey veriyor, ses veriyor ya. Arı hani bize şey yapar ya, vurur ya, o ses veriyor. Sinir bozucu gerçekten ya. Şöyle kanka uç ya. Heh. Al şunları kanka. Kanka fazla kalsın sanki biraz. Şunu da al. Kaç tane yaptı? 24 tane yapsak yeter ya. Bir de eşya yapacağız. Zaten bazı şeyler bizde var. Yine aşağı kanka gittikçe. Şöyle çok... Vay, herifler is coming kardeşim. Sıkama daha bu arada. O attı bana. Şey almış. Ya vurma lan, vurma. Vuramıyor da iş. Mesela şu an <laughs> onları alamıyorum çünkü orada adam olduğu için onları. Kanka şurada bir yemek yese. Eşyalarımı şöyle elime al. Koş koş koş. Ha demir tamam, şunları alabiliriz. Sen 4 tane. Aynen altta da var biraz. Şunları da al. Güzel. Bunları ısıtma işi var değil mi? Dayı ben yukarı çıkacağım. Öyle ısıtırız. Bir bakayım elmas var mı dostlar, onu alalım. Elmaslar vardı sanki burada. Çık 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 çık. Altın var. Altına gerek yok ya. Uğraşamam şimdi. Bayağı bir dolu şey doluyor. Şu elmasları da alalım.
Şimdi ben bir tane şöyle geleyim. Taş kazma var mı? Evet. Hemen arasından bir tane şey yapayım. Fırına burada ısıtayım bunları. Kömürler de var kanka. Kömürlerim yok zaten. Kömürleri de alayım. Islar şu an burada. Demir var. Daha mal çıkmasın diye çıkar çıksın. Dikkat et kanka. Evet dostlar, geldim. Hem setimizi yapalım. Kanka kanka. Değil mi? Ha, tamam. Şimdi setimizi yapalım. Şöyle set. Demir setimizi yapalım. Bir tane göğüslük. Bir tane kask. Bir tane pantolon. Bir tane bot. Tamam. Hemen bunları giyelim dostlar. Şöyle. Değil mi? Göz masa gözüksün ki. Başka ne kaldı? Eşya kaldı dostlar. Kanka. Neden? Yani tamam, tıkamıyor da. Bana şey gerekiyor. Çubuk gerekiyor biraz. Ya bir tane demir balta yapsam. Burada obsidian kalsın dostlar. Haberiniz olsun. Şu şeyde kalsın. Lazım olur. Şunları şöyle at. Şunları şöyle sırala. Tamam. Başka ne yapabiliriz? Kürek bir tane şey, kürek değmez ya. Kalsın. Başkadan kovamız var zaten dostlar. Başka tabii şey yok ya. Demirler kalsın yanımda. Bunları kır. Şunları da kır kanka. Bir tane biraz demir kassam iyi olur ya. Ay şey. Şimdi kömür var mı burada kanka? Ay sakın sakın sakın. Of, çok mükemmel. Çok mükemmel. Ben şöyle elma al kanka. Biraz az bir şey kömür alsam şuradan. Benim için yeter ya. 5 5 6 tane mi? Çıkmadı. Şuradan çık alabiliriz ya. Şuradan biraz alsak yeter bize. Lazım olur çünkü bir şey yaparsak diye. Ben yemeğimiz var dostlar. 54 tane. Tamam, şunlar yeter olsa bana. Aşağı inelim. Obsidian şey yapalım. Nether portalı yapalım ama ölme sakın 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 ölme. Tamam, ölmedi. Güzel güzel güzel. Şimdi şöyle yapıyorduk. Şöyle. Şöyle çık kanka. Bir. Üstünde şey var, blok var. Evet. 2. Bir tane daha blok var. Şöyle komple kır kanka ya. 3. Tamam. Şöyle. Şöyle. Tamam. Şimdi ben bunu yakacağım da. <laughs> Ama ne biçim ya. Yani 3 yakında sen fazla yapmışım. Cenazesi sokacağım.
Kır kanka. Kır kır kır. Tamam. Şöyle yaparsak güzel olur. Tamam. Hadi Nether'a gidelim. Of tamam. Şuna kır kanka. Şöyle şuna şuna envanter at. Şöyle şöyle envanter at. Şimdi bir tane buraya koyacağım da. Gerekse diye ölmeyelim diye. Tamam şöyle atla kanka. Gidelim. Ya altın zırh yapmadık da işte beni öldürmezler. Neyse gidelim. Arazi yükleniyor. 5 canla artık Piglin'e dövüşeceğiz. <laughs> Lütfen 3 sene şu an TP çıkar güzel olur. Burası neresi kanka? Kırmızı olan burası. Da çok ooo Piglin var. Yap. Karşıya nasıl geçeceğim? Çok güzel bir soru. Ve karşıya yapar mı ki bilmiyorum ki. Neyse şu aşağı atlayak da. Var da. Kanka aslında var gidebiliriz ya. Şöyle şöyle yapa yapa. Uçarız ya. Güzel güzel gidiyoruz şöyle. Uç kanka şöyle. Şu bilgiler bize bir şey yapmaz yani. Ya bize bir şey yapmaz. Bir de şu an sadece Nether kalesi lazım. Gaz var arkamda bu arada. Ses gelmiyor ama bana geliyor. Evet bak daha şuraya şey arkamdaymış. Kanka dikkatli burası çok tehlikeli. Kanka sakın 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 sakın. Sıkmasana kardeşim ya. Şu kara. Şimdi ne yapacağız biz? Ha burada mı? Buradaymış. Vur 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 vur. Öl öl. Ay ay. No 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 no. Yemek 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 yemek. Ha, tamam ölmedik ölmedik. Bundan kaç tane verdi? Kaç tane oldu ben bakıyorum. 3 tane var. Evet, ha, şöyle yapsak. Gelin dur. Kaç tane var yok? 6 tane. Tamam 3 tane daha gerekiyor. Dostlar bilgilerden alışveriş yaptım. Biraz enderman kestim. Anca öyle oldu çünkü. Kanka bakın. Aa, benim okum olsaydı keşke. Tamam bakın ne yaptık bunu. Ama sanki gelmedi. Şöyle. Sıra sana gel. Gel kanka gel. Gel gel. Gel kanka. Canım 2 bu arada. Yemek de olur.
Can 2 ya. Tamam, senin canın gitti. Şunu al. İn aşağı. Son 2 mi? Evet, son bakayım. Şöyle yaptıktan sonra. Evet, son. Daha var ya. Biraz daha yapmamız lazım. Kanka gelirseniz sevinirim ya. Ha, vurmuyor mu? Yok, vurmuyor. Hoppa, ne oldu? Öyle fake arkadaşlar. Ne yapalım? Şimdi. Senin canın az. Sen bir ortadan kaybol. Sakin sakin. Ama iyi, iyi evet bu arada. Bayağı iyi aramamıza rağmen. İyi oynuyoruz. Bir de bir PC olsa var ya. Gözüm yarıda kesildi. Bir de PC olsa var ya, harika olacak da. Yani harika yatırım. Kanka gelin şuraya ya. Bak sizin için. Öldürürüm seni. Tamam, güzel. Ama yüzüme gelmedi diye düşünüyorum. Kanka gelin şuraya ya. Tamam, öldü. Ye onları. Hiç gelmedi mi? Yok, gelmemiş. Öleceğim, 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 öleceğim. Sakin sakin oyna. Sakin oyna, sakin ol. Tamam oldu, bir tane verdi. Kaç tane oldu? Bir tane vermiş, bir tane vermiş. Tamam. Ya bak. Tamam. 10, 2 tane, 2 tane, son 2 tane, son 2 tane. Son 2 tane. Gel kanka. Korktun mu? Alsak şimdi. Neyse, sakin ol. Yemeğini ye. O da öldü. Ondan bir şey düşmedi galiba. Şuraya bir kırsak ne olur? Gel üstüme. Oo tamam, geldi bir tane. Son bir tane alsak arkadaşlar. Son bir tane alsak. Orada nasıl attın sen? Belki kırılım olur diye tane alsak güzel olur ya. Kanka gel ya şöyle. Biz gelsin ya. Kır şunu lan. Kırdım al. Gel. Bir tane çıkar yani, değil mi? Çıkması çok doğru bu arada. Gelin kankalar. Yemek ye.
Başka gel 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 gel. Başka bulamıyoruz. Ha, niye doldu lan böyle? IQ'leri gitti bu arada. Bak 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 görüyorsun, kendini gösterince hemen. Yemek ye, yemek ye. Gel lan. Alacağım onu. Dur bir de. Kanka. Elime tuşlamazsın. Ya yeter ya. Açacağım yakmanızı size. Vermeyiz de. Çıktım ondan bir tane. Çıkmış mı çıkmamış. Kanka bir tane ya. Umarım spawner kırmış mı ama. Yok. Kırmamış. Başlayacağım sana da. Kanka aldım galiba. Kaç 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 kaç. Aldım galiba. Aynen tamam aldım. Dostlar ben eve dönüp geliyorum. Size doğru videoya like atıp kanalımıza abone olun. Ben eve dönüp geliyorum dostlar. Evet dostlar. Geldik. Kaydaşını unutmuşum. Sıkıntı yok, alttan bir şey almadık. Hemen gidelim. Şimdi uçacağız ya, bizim için çok iyi olacak. Ya girdim buraya ama kaydı açtığımı unuttuğum için tekrar geri gittim. Yani öldüm zaten burada. Şimdi kanka sadece şöyle bakın şöyle uçacağız, tamam. Okumuz var değil mi? Evet var var. Şöyle kanka koy şuraya. Ok niye atmıyor? Kanka oklar nerede? Ya. Aa tamam. Böyle hatırlıyor musunuz? Kanka nerede? Ha tamam. Şu. Bir şey olmuyor lan bana. Oka gerek kalmadı lan. Güzel güzel.
Vallahi hiçbir şey olmuyor. Baksanıza oyun bakayım yine artık ne oldu bilmiyorum. Bir de alttan bunun için. Aa belki arayayım ya, küçüğüm ya, bir şey olmuyor. Alta kalıyorum ya. Neyse şu güzel güzel bizim için iyi oldu. Orada kütüphaneden şey çıktı. Keskin güç çıktı. Kaydı başını unuttuğum için o öyle kaldı. Başladım gitti canım. Evet lan küçüğüz ya, bir şey olmuyor. Bak senin ben var ya. Enderman sen ne abi kanka? Ben Enderman'e baktım mı lan? Oklarım benim burada falan mı kaldı? Bakayım aşağı mı attım ya? Bakayım şöyle şöyle. Yok daha neyse. Okları almamışız. Bir şey de bir şey olmuyor. Atla buraya. Atla koş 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 koş. Abi zaten şöyle şuna. Şöyle kanka. Uç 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 uç. Uç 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 uç. Aynen şuraya gidelim. Hoppa. Aman bir şey olmadı. Hoppa. Vuramazsın bana. Baba ne oldu lan? Havada doşladım seni. Şöyle kanka uç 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 uç. Gücünü topla. Hop hop hop. Gücün. Aa tamam. Anladım. Neyse. Ya sen ne arattın onu ya? Ya canım azaldığı için direkt ölüyorum. Nasıl ölmem? Atla. Uç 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 uç. Tamam güzel. Şöyle uçalım kanka. Bunlara git. Tamam. Git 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 git. Üstüne düşer miyiz? Üstüne düş, üstüne düş, üstüne düş. Üstüne düş. Tamam güzel. Harika. Ben kanka ben nasıl öldüm? Bana söyle. Ben bir şey yapmadım. Bak vurmadım da. Nasıl abi ölçmüş olabilirim? Anlamadım neyse. Çok saçmalık ama neyse. Uç uç uç. Ne oldu ejderha? Ben daha fazla uçtum. Tamam şöyle gidip şöyle şuna şöyle. Evet. Son iki tane kaldı değil mi? Evet şöyle uçarsa. Bana bir şey yapma seni döverim. Son bir tane kaldı. Ya senin ben var ya. Evet, şöyle şuradan çık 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 çık.
He tamam. Bak ejderha var burada şu sırada. Ve dostlar sonunda öldü ya. Gerçekten öldü. Evet. Ben dünyayı bitirelim. Sonunda oyunu bitirdik var ya. Yani arı olarak oyunu bitirmemiz mükemmel oldu ya. Yani zor kadar bitirdik ama bir şey olmaz. Güzeldi. Arı bitirmek güzeldi. Hangi hayvanları istiyorsanız dostlar yorumlara yazın. Ona ait bitirmeye çalışacağım. Videoyu için like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.